yirmi üç yıl Türk Silahlı Kuvvetleri'nde görev yaptıktan sonra bir devlet memuru olarak zamanı geldiğinde kredi kartımızı ödeyemedik. Zamanı geldiğinde elektriğimizi ödeyemedik. Ama bugün kendi isteğimizle emekli olduktan sonra kendi kurduğumuz şirkette kendi ekonomik gücümüzü sağladıktan sonra bunun sadece yetmeyeceğini, kendimizi kurtarmanın sadece yetmeyeceğini, ülkenin milli birlik ve beraberliğini de savunacak bizim gibi insanlar olacağını gördükten sonra Türk siyasete girmeye karar verdim. Bugün birlik ve beraberliğimizi savunamazsak, bugün gönderdeki bayrağımızı sorgulayanlara karşı birleşemezsek, bugün bu ülkeyi bölmeye çalışanlara karşı birleşemezsek, bu şer ortaklarına karşı bir, bir olup omuz omuza mücadele edemezsek bölünürüz sevgili arkadaşlarım. Bu dava sadece Etimesgut'un davası değildir. Bu dava Ankara'nın davası değildir. Bu dava misak-ı milliye sahip çıkmak isteyen tüm Atatürkçü gençlerin, cumhuriyetçilerin davasıdır. Dolayısıyla bugün Etimesgut Belediye Başkanlığı'na geldiğimizde çok teşekkür ediyorum. Bugün Etimesgut Belediye Başkanlığı'na geldiğimde neleri yapacağımızdan ötesi Etimesgut Belediye Başkanlığı'na nasıl bir adayı koyacağınız daha önemlidir. Bugün sorgulanmakta olan Etimesgut Belediyesi, Ankara Belediyesi ya da Türkiye'yi idare edenlerin kimler olduğu değildir. Bugün karşılaştığımız nokta Türkiye Cumhuriyeti'nin Atatürk ilke ve inkılaplarının sorgulandığı bir noktadır. Eğer Atatürk ilke ve inkılaplarını sahip çıkacaksak, Türkiye Cumhuriyeti'ne sahip çıkacaksak tıpkı Çanakkale Savaşı'nda savaşanlar gibi sağımızdakinin solumuzdakinin mezhebi, dini, ırkı ne olursa olsun mevzu bahis vatansa gerisi teferruattır noktasında olmalıyız. İnşallah Etimesgut Belediyesi'ni Cumhuriyet Halk Partisi olarak demokrasi içinde yönetecek biri olarak aldığımızda Etimesgut'un yollarını, ulaşım sorununu, temizlik sorununu, iş sorununu, aş sorununu hep beraber çözeceğiz. Kent konseyleri oluşturacağız. Kent konseylerini çalıştıracağız sevgili arkadaşlar. Her mahalleden gerek muhtarların denetiminde gerekse sizin üçer kişi, beşer kişi, bunu o an hep beraber karar veririz. Bir kent konseyi olup da yaşatılmayan, olup da karar vermeyen, sadece içindekilerin maaş olduğu bir, maaş aldığı bir kent konseyi değil. Sizlerin karar verdiğiniz, Etimesgutlu'nun kendi yönetimine karar verdiği bir ortam yapmalıyız. Bugün şeker fabrikası arazileri, bir tarafta Etimesgut Havalimanı, bir tarafta zırhlı birliklerle kuşatılmış bir Etimesgut. Nüfusu dört yüz elli bin değil bir milyon dört yüz elli bin olsa ne yazar? Köy görünümünden çıkmamış bir Etimesgut. Bugün Etimesgut'un en büyük sorunu şehir merkezinin burası mı yoksa on dördüncü cadde mi yoksa daha ileride Eryaman'a kayacağı mı?
Bizler Etimesgut'a, sizler Etimesgut'a, Etimesgutlu olarak sahip çıkmazsanız, sizler kendi aralarında bölünürseniz, sizler sağcısı, solcusu vesairesi bölünürseniz veya birilerinin sizi bölmesine müsaade ederseniz sevgili arkadaşlarım, Etimesgut Etimesgut'tan bir şey alamaz. Ama sizler Etimesgut'tan, belediyeden, Etimesgut'un kendi üretiminden bir şeyler almak istiyorsanız öncelikle sağınızdaki, solunda, solunuzdakiyle bütünleşmek zorundasınız. Nasıl ki bir Beşiktaş maçına gittiğinde tüm Beşiktaşlılar birleşebiliyorsa, nasıl ki tüm Fenerliler birleşebiliyorsa, nasıl ki hepimiz bir milli maçta milli ruh adı altında birleşebiliyorsak, sizler birleşemezseniz, sizler Etimesgutlar olarak bir araya gelemezseniz, biz siyasetçilerden, bizlerden bir şey beklemenizin bir anlamı yok. Önce sizler birleşeceksiniz. Önce esnaflarımız birleşecek. Sağındaki, solundaki esnaf anlaşacak. Alt komşu üst komşuyla, bir mahalle diğer mahalleyle anlaşacak. Bunları yapabildiğiniz müddetçe bizim size katkılarımız olur. Ben sizleri burada çok fazla bekletmek ve yolu trafiğe kapatmak istemiyorum. Geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ve size tek bir şey söylüyorum. Mevzu bahis vatansa gerisi teferruattır arkadaşlar. Hoş geldiniz tekrar. Ayaklarınıza sağlık. Çok teşekkür ediyorum.
Halkı uyandır dedi. Annem beni yetiştirdi. Halkı uyandır dedi. Halk olmadan bir şey olmaz. Halkı uyandır dedi. Halk olmadan bir şey olmaz. Halkı uyandır.